Gençler selam. TYT ilk 10 ünite kampımızda geldik 15. güne. Hocam bugün bize ne anlatacaksın? Güzel kardeşim, bugün sana ta ilkokul 4'ten beri gelen, öğrendiğin ama bir türlü o kısa hamlelerde o küçük püf noktalarında hep takıldığın belalı zalım rasyonel sayılardan bahsedeceğim. Ki biliyorsun videoların çok uzun olması taraftarı değilim. O yüzden bu rasyonel sayılar kısmını 2 güne, devamında ondalık sayılar, 4. günümüzde ise yani 19. değil 18. günde Mat Plus rasyonel sayılar testiyle o beyin yakan sorularla karşında olacağım güzel kardeşim. Her videoda olduğu gibi bu videonun da açıklamalar kısmında ücretsiz bir şekilde hem boş PDF hem çözümlü PDF seni bekliyor. Desteklerini esirgemediğin için canı yürekten teşekkür ediyorum. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim dedik. İlk olarak neyi tanımlayacağız hocam? Bir zahmet rasyonel sayıları tanımlayalım. Daha önce tanımlamıştık ama hocam bir hatırlatalım. Okey kardeşim. AB birer tam sayı, B sıfıra eşit olmamak üzere A bölü B biçiminde yazılabilen sayılara biz ne diyeceğiz gençler? Rasyonel sayılar veya diğer meşhur ismi ne diyeceğiz kanka? Kesirler. Peki teacher neden B sıfıra eşit olmuyor? Hemen hatırla. Sayı bölü 0 neydi güzel kardeşim? Tanımsız. Bunu zaten biliyordun ama ben ufacık bir hatırlatayım dedim. Rasyonel sayılar kümesi ne sembolüyle gösterilecek? Q ile. Bunu bilmek zorundayız. Neden hocam? AB eleman Q. Ola ki dedi soruda. Ama bu hangi kümeydi falan diye düşünme güzel kardeşim. A bölü B kesirinde üst tarafa yani A'ya dediğimiz isim pay, alt tarafa dediğimiz isim ne olacak hocam? Payda olacak. Aradaki çizgi ne hocam? O da bir zahmet kesir çizgisi olacak dedik. Hemen ilk örnekle giriyoruz. Ne diyor bakalım? Aşağıdakilerden kaç tanesi bir rasyonel sayıdır? Hocam 5 bölü 3 bir rasyonel sayıdır. Herhangi bir tanımsızlık veya köklü bir ifade falan yok. Eksi 1 bölü 4 de bir rasyonel sayıdır. Eksi 7 bölü 5 de bir rasyonel sayı. Eyvah hocam 0 bölü 1 tanımsızdı. Hayır güzel kardeşim, 1 bölü 0 olsaydı tanımsız olacaktı. 0 bölü 1 altında gizli 1 olduğu için bir rasyonel sayıdır. 2 bölü 11 bir zahmet bir rasyonel sayı. Hocam burada kök 3 bölü 3 var. Yeri gelmişken de söyleyelim. Kök 3'ün yaklaşık değeri 1,7. Ama kök 3'ün yaklaşık değeri diyorum bak, kesin değeri demiyorum. O yüzden bu arkadaş ne sayı kankacığım? Köklü sayı ki biz de kampımızın son ünitesi köklü sayılar olacak. Evelallah onun da içinden geçeceğiz. Geldik nota ki bunu biliyorsun ama yine ben üstünden geçeyim. Gel.
X bölü 0. Payda da 0 varsa ifade ne? Tanımsız. 0 bölü x ne hocam? 0. Hocam ben ilk defa 0 bölü 0 görüyorum. O zaman ona da ne yazalım kanka seninle beraber? Belirsiz ki özellikle mat 2 kısmında detaylı göreceğiz onları. Gel bakalım örneğe. Şimdi demiş ki bana x bir tam sayı olmak üzere. Okey. 1 artı 2 bölü 2 artı 3 bölü x eksi 1 ifadesi bir rasyonel sayı ise x hangi değerler olamaz demiş. Şimdi bizim rasyonel sayıyı engelleyen neydi? Paydanın 0 olmasıydı. O zaman burası ne olursa biz yanarız. 0. X kesinlikle ne olamaz güzel kardeşim? 1. Şimdi burada bırakırsan hata yapmış olabilirsin. Neden? Biz böyle rasyonel sayılarda bu sorulara basamak sorular, balon sorular deriz. Bir çözmeye de çalış, düzenle. O yüzden şuraya yazdım soruyu yeniden. 1 artı 2, 2 artı 3 bölü x eksi 1. Hocam şunun gizli paydası 1. Burayı x eksi 1 ile yukarı çarparsak 1 artı 2 bölü 2x eksi 2 artı 3 bölü x eksi 1'den buranın son hali 1 artı 2 bölü 2x artı 1 bölü x eksi 1. Şimdi senin şu x'li kısımla işin var. Şurada o zaman hemen bölmeyi kullanalım. Birinciyi aynen alalım. İkinciyi ters çevir çarp yapalım ki öğrencinin en efektif sevdiği şeydir. 1 artı 2'yi aynen aldım. X eksi 1 bölü 2x artı 1. Ne olmayacaktı paydamız? 0 olmayacak. O zaman x bir de ne olamaz hocam? Eksi 1 bölü 2. X'in olmaması gereken değerler kaç tane? 2 tane. Birisi 1. Birisi de ne olacak kankalar? Eksi 1 bölü 2 olacak. Bu kadar basit. Bu soruları gözünde büyütme. Geldik yeni bir örneğe. Ne diyor bakalım, hemen yakınlaştım. Aşağıdaki şekilleri ifade eden kesirleri yazınız. Şimdi bu tarz sorularda bütün parçadaki adet sayısını sayalım. Gel. 1, 2, 3, 4. İngilizcem yettiği kadar İngilizce gideyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 4 kere 8'den kaç parça var burada? 32. Kaç tanesi boyanmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 bölü 32 ise güzel kardeşim hem pay hem payda 2 ile sadeleştiği için ne olarak yazabiliriz? 7 bölü 16 ki biz zaten kesirlerin hep en sade hallerini, ki matematikte de böyledir, İşlemlerde evet en sade sonucu buluruz. Bir sonrakine geldim hocam. Toplam kaç parça bu arkadaş? 8. Ne kadarını almışız hocam? 3. Ne diyeceğiz buraya da? 3 bölü 8. Bir sonrakini sayıyorum. Kaç üçgenim var? 1, 2, 3, 4. Hocam niye İngilizce saymadın? Yetemeyebilir. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
16 tüm durum. Kaç tane alınmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu arkadaşın da cevabı ne olacak? 7 bölü 16 olacak. Şimdi geldik özellik kısmına ki burada artık kesirlerin neyini tanıyacağız? Çeşitlerini. 3 çeşit ayrılıyor. Adım adım beraber gidelim. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Hemen şuraya bununla ilgili bir not vereyim. Basitler, basit kesirler eşittir yok hocam. 1 ile daima basit kesirler 1 ile ne arasında olacak hocam? Eksi 1, yuvarlağı güzel alalım. 1 ile eksi 1 arasında olacak. Örnek ver hocam basit kesire birkaç tane vereyim. Payı paydasından küçük 1 bölü 2, 101 bölü 102, 3 bölü 4 basit kesire örnek olarak verebiliriz. Bir alttakine geçtik diğer çeşide. Payı paydasından büyük veya eşit olan kesirlere ne diyeceğiz güzel kardeşim benim? Bileşik kesir denir. Hemen yukarıya da bir örnek veriyorum. Yani bir açıklama yazıyorum. Bileşik kesirler ya birden büyük olurlar ya da eşit ya da eksi 1'e eşit veya eksi 1'den küçük olurlar ki bu aralıklar çok önemli. Sorularda yine yazacağım. Geldik örnek ver hocam. 4 bölü 3, 9 bölü 2, işte 107 bölü 101 gibi payı paydasından büyük olanlar. Hatta 2 bölü 2'yi de yazabilirim. Neden hocam? Birbirine eşit veya büyük olacaktı. Payı paydasına eşit veya büyük olduğu için 2 bölü 2 de oldu. Şuradaki son çeşidimize geldik. ABC birer tam sayı, C sıfırdan farklı olmak üzere A tam B bölü C biçiminde yazılan kesirlere tam sayılı kesir denir. Şimdi bunu bir kere tabi yıllar önce bir sınıfta anlatırken üçüncü çeşitte türemiş kesir duymuştum. Abi o destan, hatta türeyiş destanı var. Mişi de yok. Aman diyeyim öyle farklı isimler koyma matematikte. Tam sayılı kesir kardeşim. Örnek ver hocam. Örnek vermeden nasıl normale çevirebiliyorum bunu gösterelim. Bu ikisi çarpılacak. Bu arkadaşla toplanacak. Yani A çarpı C artı B. C'yi tekrar ne yapıyorum güzel kardeşlerim? Yazıyorum. Peki hocam bir örnek ver bakalım. 2 tam 3 bölü 4. Normale çevir. 2 kere 4 8. 3 ile topladık. 4'e böldük tekrar. Ne oldu kankalar gördüğün gibi? 11 bölü 4 oldu. Hemen hocam hadi ya çok tanım verdin. Gel bir örneğe geç. Hemen geçtim güzel kardeşim. Aşağıda verilen tam sayılı kesirleri bileşik kesre, bileşik kesirleri tam sayılı kesre çeviriniz diyor. Hemen çevir. 2 kere 4 8. 3 ekle. Ya yukarıda verdiğimiz örnekte de aynı oldu <laughs> vallahi tesadüf gençler. Hemen bir alttakine in. Şimdi burada bu eksi bizim öğrenciyi yakar.
Cennet cehennem mağaralarını görür. Neden hocam? O eksiği işleme dahil etmemesi lazım. Ne yapar bak güzel kardeşim benim? 3 ile 7'yi çarpar eksi 21. Artı 2 ekler. Artı 2 ekler. Ne bulur? Eksi 19 bölü 7 cırrak diye altına alır, yapar. Ne diyeceğim hocam? Eksi duracak. 3 kere 7 21. 2 daha ne yazacağım hocam? 23 bölü 7. Özellikle başında negatif olanlarda çok hata yapılıyor. Dikkat et derim güzel kardeşim. Bir de neydi? Bileşikleri neye çevirecektik? Ama evet, bileşikleri tam sayılıya. 23'ü 5'e bölersek, böyle bölmeyelim hocam, zaten öyle yazmıştık. Şöyle bölersek 4 kere 5 20. Ne kaldı geriye? 3. 4 tam 3 bölü ne oldu kanka? 5. Hemen 36'yı da kulağından tuttum. 17'ye böldüm. 2 kere 34 ne kaldı? 2. 2 tam 2 bölü 7. Hocam tam kısmı nereden geliyor? Aha, içinde kaç kere varsa oradan geliyor. Peki şuraya bir not. Her zaman için bileşik kesirler neye eşittir hocam? Tam sayılı kesire eşittir. Biri tamlı yazılmış kısmı, biri tamsız yazılmış kısmı. Hemen geçtik yeni sayfaya. Örnek geldi yine. Ne diyor bakalım? Kesri bileşik kesir olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük, bak şuranın altını bir kazıyalım. A'nın alabileceği en büyük 3 farklı tam sayı değerinin toplamı kaçtır? Şimdi ben ne biliyorum bileşik kesirlerde? Bir kere pay kısmı paydadan büyük olacak. Ama ben bu denklemi A'ları yok ettiğim zaman çözmem var mı eşitsizliği? Çözemiyorum abi. O zaman buradan gidemem. O zaman ben bir değer vermeye başlayayım. Ne vereyim hocam mesela? A eşittir 0 için ne oluyor bizim ifade? Eksi 6 eksi 2'den 3 oldu. 3 bir bileşik kesir mi? Yes. A 1 için verdim. Kaçırma. Artı 1 eksi 6'dan eksi 5. Artı 1 eksi 2'den eksi 1'den 5 oldu. 5 de bileşik kesir mi? Evet hocam. Devamını şurada vereyim. A2 için 2 verdim. Üst taraf eksi 4. Alt taraf 2 eksi 2'den ne oldu kanka? 0. Aha, buradan tanımsız yakaladık. Bunu zaten sayamayız. Devam ettim. A eşittir 3 için dedik. Artı 3 eksi 6. Bakın değerleri burada yerine koyuyorum. Artı 3 eksi 6'dan eksi 3. Alt taraf artı 3 eksi 2'den 1. Eksi 3 de bir bileşik kesir. Devam ettim. A eşittir 4 için dedim. Artı 4 eksi 6'dan eksi 2. Artı 4 eksi 2'den 2. Buradan da ne geldi? Eksi 1. Paydasında da 1 olduğu için o da bir bileşik kesir. A eşittir 5 için dedim. Hocam fizana kadar gideceğiz mi ya? Bence bir yerde tıkanacağız. Artı 5 eksi 6 da eksi 1. Artı 5 eksi 2 daha 3. Aha, bu ne çıktı hocam? Basit. Benim kesim neydi? Bileşik. O zaman ben en büyük değer için A5'i alamam. A4 alabilir miyim? A4'ü gönül rahatlığıyla hocam alabilirim. A3'ü alabilir miyim? Alabilirim. En büyük 3 değerini soruyordu. Bak 5'ten 5 ve 5'ten sonrası demek ki hep ne gelecek? Basit kesir gelecek. O yüzden 5'te durdum. Aşağıdan seçiyorum. 4'ü aldım.
3'ü aldım. 2'yi alırsan cırrak diye altına yaparsın. Neden? Bak tanımsız alamazsın. Bir de kimi alabilirsin en büyük dediği için. 1'i aldık. Bu değerlerin toplamında ne oldu gençler? 8 oldu. Hocam mola yok ya. Ne molası, daha yeni başladık. Gel hemen ağlıyorsun sen. Gel. Gel dikkatli dinle bak. Buralar önemli. Çok göreceksin. X pozitif doğal sayı. Ne demek abi o zaman? X nereden başlıyor değerlere? 1'den artı sonsuza kadar. 6x eksi 12 bölü 13 eksi 4x kesir basit kesir olduğuna göre. Ne dedik? Basit kesirler 1 ile ne arasındaydı? Eksi 1. Ki bu eşitsizliği paydadaki şu x'li ifadeden kurtulmak için en hızlı ne ile çarparsın her tarafı? 13 eksi 4x ile çarparız. Hocam bunu basitlikle anlatacağım da detaylı anlatacağım. Şimdi soru gelmişken çözüyorum ama kaçırma. Bunu bir burayla çarpacağım. Bir bu ifadeyle bir de burayla. 13 eksi 4x'i eksi 1 ile çarp. Eksi 13 artı 4x küçük. Hocam 13 eksi 4x'i burayla çarparken bunlar gitti. Ne kaldı abi ortada sadece? 6x eksi 12. Son olarak 13 eksi 4x'i 1 ile çarparsam ne yazdım buraya da kanka? 13 eksi 4x. Tamam hocam dediklerini harf harf yaptık da bu nedir tövbe yarabbim. Ne oldu kardeşim? 3 tane x'li ifade. Arada 2 tane eşitsizlik. Hocam ne yapacağım? Help. Ne yapacaksın hocam? İşte burayı ayıracağım, bir çözeceksin. Bir de şurayı ayıracağım, bir çözeceğim. İlk mavi yeri çözüyorum. 4x'i buraya atarsam 2x. Eksi 12'yi buraya atarsam eksi 1. Ne geldi hocam buradan? Eksi 1 bölü 2. X eksi 0,5'ten büyük. Bir de güzel kardeşim şu x'ini çözersek 4x'i buraya, eksi 12'yi buraya at. 6x eksi 4x buraya ne diye gelecek? Artı 4x'ten 10x küçük. 13 vardı. Eksi 12'yi diğer tarafa attık. 25. Buradan da 25 bölü 10'dan 2,5. Şimdi bu ikisini birleştirme zamanı. X zaten neydi? Pozitif doğal sayı. Yani 1'den başlayacak. 2,5'tan da küçükse x ne olur? 1 olur. 2 olur. Kaç farklı değer alır gençler? 2 farklı değer alır. Bitti. Gitti. Gel. Allah. Şimdi öğrenci bunu denemelerde görüp arkasına bakmadan kaçacağı soruya geldik. Pır arazi olur. Neden? Ne yapacağını bilemez çünkü. Şimdi A'yı vermiş 3 bölü 4 artı 4 bölü 5 artı 5 bölü 6. Eğer buralarda payda eşitliyorsan kusura bakma ameliyussun. Bu soru o soru değil kardeşim. Bir dikkat et zaten. Altta verdiği ifadeyle üstte verdiği sana ifadede paydalara dikkat et bak. 3 bölü 4 var, 9 bölü 4. 4 bölü 5 var, 1 bölü 5. 5 bölü 6 var, 1 bölü 6 var. Ki benzer ifade varsa taraf tarafa toplama veya çıkarma yapman daha faydalı olur. O yüzden ben alttaki ifadeye B diyorum.
Üstteki ifadeyi A'yı şuraya bir daha yazıyorum. 3 bölü 4 ki aynı paydalılar alt alta gelecek şekilde yazdım. Dikkat et. Sonra ne yapıyorum hocam? Şöyle taraf tarafa kıran kırana topluyorum. Diyorum ki burası A artı B eşit. 3 bölü 4 ile 9 bölü 4'ü toplarsam ne etti gençler? 12 bölü 4. Devam et, istop etme. 4 bölü 5 ile 1 bölü 5 topla. Ne etti hocam? 5 bölü 5. Devam et, istop etme. Bu ikisini toplarsam 5 bölü 6, 1 bölü 6 daha 6 bölü 6. Son olarak A artı B 12'yi 4'e böldük 3, 5'i 5'e böldük 1, 6'yı 6'ya böldük 1. A türünden eşitini istiyorsa A ile diğer tarafa tutarsak B eşittir ne olacak gencolar? 5 eksi A olacak. Bak hep ürktüğün soru her kitapta da göreceksin artık. Bundan sonra lütfen ama lütfen ürkme. Geldik yeni bir örneğe. Ne diyor? Şöyle bir yakınlaşalım. A, B, C birer pozitif doğal sayılar için eşitliği veriliyor. A artı B artı C toplamı kaçtır diyor. Şimdi eşitliğin yanında nasıl bir kesir var? Bileşik kesir. Ben 19'u 4'e bölsem 4 kere 4 16. Ne kaldı? 3. Şimdi ben 19 bölü 4'ü tam sayılı kesir olarak 4 tam 3 bölü 4 yazabilirim. Hatta hatta bunu 4 artı 3 bölü 4 diye de ayırabilir miyim güzel kardeşim? Rahatlıkla. Ne diyorum o zaman? Bunu siliyorum. Buraya yazıyorum. 4 artı 3 bölü 4. Ahan da sana A'yı buldun. A ne geldi hocam? 4. Peki dikkat bak. Şu ifadeyle şu ifadenin aynı olması için bu ifadeyi şöyle yazabilir misin? 1 bölü 4 bölü 3. Neden hocam? Biri aynen al, ikinciyi ters çevir çarp, yine 3 bölü 4 ediyor. O zaman kardeşim B artı 1 bölü C neye eşit? 4 bölü 3'e. Onu da kafamızdan bileşik kesiri tam sayılıya çevirelim. 4'ün içinde 3 kaç kere var? 1 kere. O zaman 1 tam 1 bölü 3. Hatta şöyle bir ayıklayayım iyice. Onu da şöyle ayrı yaz. 1 artı 1 bölü 3. Hoca bitti. B1, C3 geldi. 1 artı 3'ten bu 3 arkadaşın toplamı ne geldi gençler? 8 geldi. Bir yeni özelliğe geldik. Ne diyor bakalım? A bölü B, C bölü D kesirleri için A bölü B eşittir C bölü D oluyorsa bu kesirlere ne diyeceğiz hocam? Denk kesirler denir diyeceğiz. Geldik bir örneğe, hemen bak hızlı tanımı gördük, örneğe geldik. 3 bölü 2'ye 5 tane denk kesir yaz diyor. Şimdi 3 bölü 2'yi bir ne ile genişleteyim hocam? 2 ile genişlettim. 6 bölü 4 bu birincisi. 3 bölü 2'yi ne ile genişleteyim teacher? 3 ile genişlet kardeşim. 9 bölü 6. İstersen de 10 ile genişlet ama ben en küçük sayılardan gidiyorum ki işlem rahatlığı da olsun diye. 4 ile genişlettim hocam. Ne etti? 12 bölü 8 etti 3. Hocam bir de 3 bölü 2'yi 5 ile genişletirsen ne olur?
15 bölü 10 etti sana 4. Son olarak 3 bölü 2'yi bir de 6 ile genişletirsek 18 bölü 12. İşte yazdığım bu 5 kesirde hep kime denkler kardeşim? 3 bölü 2'ye denkler. Hemen yeni örneğe geçtik. X bölü 4 ve 35 bölü 28 kesirleri denk kesirler ise tık tık bitti olay. Bu bunun kaç katı? 7 katı. Bu da bunun o zaman aynı oran bozulmaması için 7 katı olacak. 7 çarpı x eşittir 35'ten her tarafı güzel kardeşlerim 7'ye bölersek x'i de buradan ne bulacağız pampalar? 5 bulacağız. Geldik bu videonun son örneğine. A ve B birer doğal sayı. B bölü 16. Şimdi doğal sayılar nereden başlıyordu? Sıfırdan artı son sonu bir yazdım. B bölü 16 basit kesir. 12 bölü A bileşik kesir. A artı B toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi kardeşim basit kesir için ne yazmam lazım düşünüyorum. Şimdi ben normalde B'yi 0 alsam ne olur? 0 bölü 16'dan 0 olur. 0'ın altında da ne var? Gizli bir tane 1 var. 0 bölü 1 ne olur hocam? Payı paydasından küçük olduğu için ne olur? Basit kesir olur. O zaman ben B'yi gönül rahatlığıyla ne aldım? Bak bir 0 aldın. 0 bölü 16'dan 0. Ben bunu nasıl gösterebiliyorum? 0 bölü 1. 0 da 1'den küçük olduğuna göre basit kesir oldu mu cancağızım? Oldu. Bitti gitti ki öğrenci burada hiç sıfırı düşünmez. Diğer tarafta ise bileşik kesirde üst taraf alttan büyük olacaktı. En az diyor. A'yı da gider ne alırsın? 1. Hocam neden 0 almadın? 12 bölü 0 ne olur gençler? Tanımsız olur. O zaman benden A artı B'yi istiyor. 1 artı 0'dan ne olacak güzel kardeşlerim? 1 olacak. Böylelikle 15. gün rasyonel sayıların birinci kısmının sonuna geldik. Desteklerini esirgemediğin için, bütün güzel yorumların için ki hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Canı yürekten sonsuz teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak kardeşim.